Merhabalar, Modül üç bakım uygulamalarında temel kuralları anlatacağım şimdi. Ee, öncelikle bakıcının hazırlığı ile ilgili bilgi vermek istiyorum. Elleri yıkanır ve dezenfekte edilir. Genel kişisel kurallarına dikkat edilir. Tırnakların uzun olmaması özen gösterilir. Mümkünse takılar çıkarılır. Saçlar omuza ulaşıyorsa toplanır. Malzemelerin hazırlığı, her işlem için gerekli malzemenin adım adım önceden düşünülmesi ve işlem öncesi temin edilmesi gereklidir. Malzemelerin tam olmadan işleme başlanmamalıdır. Bakımı yapılacak kişinin bilgilendirilmesi gerekir. Bu konuda planlanan uygulama hakkında yeterli açıklama yapılır. Varsa sorular cevaplandırılır. Yaşlının istek ve ihtiyaçları varsa özel tercihleri sorulur ve dikkate alınır. Yaşlıdan uygulama için izin alınır ve rızası olduktan sonra işleme başlanır. Odanın hazırlanması, pencereler ve kapılar kapatılır ve hava akımı önlenir. Bakım uygulamasından önce zamanında gerekli oda sıcaklığı ayarlanır. Ortalama yirmi yirmi beş derece olmalıdır. Uygun ışıklandırma sağlanır. Uygulama sırasında yaşlı ile aktif iletişim içinde kalınır. Uygulama sonrası yapılacaklar, yaşlı hastalığı, tercihleri ve konforu dikkate alınarak istediği pozisyona getirilir ve içecek sunulur. Yapılan uygulamanın etkisi hakkında konuşulur. Başarılan güzel işler, işlere dikkat çekilir, istek ve ihtiyaçları sorulur. Bilinci bulanık hastalarda giydirme ve soyundurma işlemi şu şekilde olur. Elbiseleri uzanabileceği yere koyulur. Kısa, açık, anlaşılabilir talimatlar verilir. Gerektiği yerde yardım edilir. Sürekli tekrar başarıları takdir edilir ve övülür. Bir tarafı felçli yaşlıyı hastayı giydirme ve soyundurma işlemi. Yaşlı insanın felç olmadan önce giydiği beden numarasından bir veya iki beden büyük elbiselerin olması idealdir. İşlem için yaşlı insan bir sandalyeye oturtulur. Açık bluz ve gömlek, ceket gibi elbiselerin giydirilmesinde gömlek giydirilecek kişinin dizine konulur. Yaşlı insan sağlıklı eliyle felçli eline gömleğin koluna sokup gömleğin kolunu dirseklerine kadar çeker. Sağlıklı el gömleğin koluna sokularak kaldırılır ve böylelikle gömleğin kolunun dirseklere kadar kayması sağlanır. Sağlıklı elle gömlek arkasından yakasına kadar kıvrılır ve başın üstünden kaldırılır. Açık bluz ve gömlek, ceket gibi elbiselerin çıkartılması, gömleğin düğmeleri açılır, sağlıklı el ile boyuna kadar kıvrılır, baş ve vücudun üst kısmı eğilerek gömlek baş üzerinden çekilir. Önce sağlıklı el, sonra felçli kol ile koldan çıkarılır ya da gömleğin düğmeleri açılır, önce sağlıklı omuzdan aşağıya kayması sağlanır ve sıvanır. Aşağıya kayan gömlek kolu çıkarılır, özürlü koldaki gömlek kolu çekilerek çıkarılır.
Düğmesiz kapalı kazak gibi giysilerin giydirilmesi. Kazak arka kısmı yukarı ve kenarı vücuda gösterecek şekilde dizler üzerine konulur. Kazağın kol boşlukları ortaya çıkacak şekilde sağlıklı el ile kenardan kollara kadar sıvanır ve kıvrılır. Aynı zamanda sağlıklı el ile felçli kol, kol boşluğuna konur ve dirseklere kadar çekilir. Sağlıklı el ile kazağın kollarına girilir. Felçli koldaki kazak kolu omuza kadar çekilir. Kazağın arka kısmı sağlıklı el ile kıvrılır. Vücudun üst kısmı ve baş öne eğilerek kazak üzerinden geçirilir ve düzeltilir. Pantolonun oturur vaziyette kalkarak giydirilmesi. Sağlıklı elle felçli bacak dizden tutularak sağlıklı bacağın üzerine konur. Pantolon paçası ayak dışarı çıkacak şekilde bacaktan sıyrılır. Felçli bacak sağlamın yanına konur. Sağlıklı ayak ile pantolonun diğer paçasına girilir ve mümkün olduğunca yukarı çekilir. Kalkarak pantolonu kalçalara çekilir. Pantolonu oturur vaziyette kalkarak giydirirken, kalkarken pantolonun aşağı kaymaması için felçli el pantolonun cebine konulabilir veya felçli eldeki parmaklardan birisi kemer tokasına takılabilir veya pantolon askısı kalkmadan önce omuzlardan çekilebilir ve pantolon iliklenir. Pantolonun oturur şekilde çıkartılması. Pantolon açılarak mümkün olduğunca kalçalardan aşağıya doğru itilir. Kalça kaldırılarak pantolon bakıcının yardımı ile aşağıya çekilir. Önce sağlıklı bacak pantolondan çıkarılır, felçli bacak sağlam bacağın üzerinden, üzerine konarak pantolon çıkarılır. Yatar şekilde pantolonun giydirilmesi. Yatağın baş kısmı, vücudun üst kısmı yere oturur vaziyete gelecek şekilde öncelikle ayarlanır. Sağlıklı el yardımı ile felçli bacak biraz bükülerek sağlıklı bacağın üstüne konur. Felçli bacağın kaymaması için sağlıklı bacak biraz bükülebilir. Pantolon felçli bacağı dize kadar çekilir. İki bacak tekrar yan yana konur. Sağlıklı ayakta pantolon paçası mümkün olduğunca kalçaya kadar yukarı çekilir. Yardım edilerek kalça kaldırılır. Pantolon kalçadan yukarı çekilir veya yaşlı yan tarafa dönerek pantolonunu yukarıya çekebilir. Kalçalar biraz kaldırılarak pantolon bakıcısı tarafından kalçalar üzerinden yukarıya çekilir. Önce sağlıklı, daha sonra felçli bacak çıkartılır. Yaşlı hasta giydirmede dikkat edilmesi gereken bazı hususlar var. Bunlar geçici de olsa fiziksel özürlerin, kol veya bacaklarda hareket yeteneğinin gerilemesi, eklemlerde sertleşme, denge bozukluğu, vücutta ödem oluşması, görme yeteneğinin azalması gibi durumlarda uygun olmayan giysi modelleri normal işlevlerin yerine getirilmesini önemli ölçüde engelleyebilir.
Bu da yaşlının en basit işlerini dahi yapmasını engeller. Yaşlıyı bağımlı hale getirir. Normal işlevlerden olan giyinme ve soyunma bu işi yapamayan yaşlılar için büyük bir güçlük haline gelir. Giysileri vücudun fazla işlev görmeyen bölümlerinden uzaklaştırmak ya da yere düştüklerinde kaldırmak için baston kullanılmalıdır. Bu amaçla ucunda çengel bulunan kauçuk saplı bir baston yapılabilir. Kauçuk sap giysileri felçli bölgeden çıkarmayı kolaylaştırır. Çengel ise düşen giysinin kolayca alınmasını sağlar. En zor giyilen giysiler iç çamaşırı, pantolon, çorap ve ayakkabılardır. Pantolonu giymek için yaşlının yatağın kenarına oturması gerekir. Ayrıca bir mobilyaya ya da başka bir desteğe yaslanarak pantolonunu giyebilir. Yaşlı iki elini birden kullanamıyorsa düğmeli ve kopçalı giysilerden kaçınmalıdır. Başta parmaklar olmak üzere kollarını hareket ettirmede güçlük çeken kişiler için doğrudan kollardan giyilen önü açık giysiler diğerlerine göre daha pratiktir. Düğme yerine yapışkan şeritler kullanılabilir. Çıt çıtlı ya da yapışkan şeritle kapatma tercih edilmelidir. Özellikle pantolonun önünün açılıp kapanmasını çabuklaştıran bu önlem idrar kaçırma sorunu olan erkeklere kolaylık sağlar. Bir takım kıyafet önerileri var bu konuyla ilgili. Kolay giyilip çıkarılmaları için giysiler kolları bol olmalıdır. Açıklıklar önde olmalıdır. Arkadan açılıp kapanan giysilerden kaçınılmalıdır. Arkadaki açıklıklara hem elle ulaşmak zordur hem de kendiliğinden açılabilirler. Dolaşırken güçlük çıkarmamaları için giysiler aşırı uzun olmamalıdır. Yakalar yuvarlak ya da V biçiminde olmalıdır. Böylece yırtılmalar önlenir. Düğme sayısı olabildiğince azaltıp yerine yapışkanlar konmalıdır. Elbise dolabı belirgin işaretler ve rengiyle kolayca tanınabilecek bir tipte olmalıdır. Kumaşlar kolay yıkanabilecek ve koyu olmayan pamuklu dokumalar tercih edilmelidir. Pamuklu kumaştan yapılmış giysiler ter emer ve yaşlıya ferahlık verir. Evet arkadaşlar, e, modül üçü tamamlamış bulunmaktayız. Modül dört ile eğitimimize devam edeceğiz.